Bu olay satanistlerin ilk cinayeti. Engin Aslan, Ömer Çelik ve Zinnur Gülşah Dinçer adlı üç arkadaş bu suçu işledi. Hatta o dönem haber gazetelerinin atmış olduğu başlık "Şeytan bizi tebrik etti" olmuştu. Bu üç kişinin arasında şeytanla direkt bağlantısı olan ve o dönemler 18 yaşında olan Engin Aslan. Diğerleri ise Zinnur 21 yaşındaydı ve Ömer de 23 yaşındaydı. Onlar sonradan bu işe katıldılar. Engin şeytanla 16 yaşında tanışmış, Ömer ise askerden döndüğü zamanlarda Engin'le tanışıyor. Zinnur ve Ömer asosyal. Engin ise sosyal ama asi. Tek ortak noktaları ise aileleri ve arkadaş çevresi ile aralarında sorunlar olmasıydı. Engin 16 yaşında yaşadıklarını Ömer'e anlatıyor. Şeytanla ve cinlerle nasıl bağlantı kurulduğunu ve Ortaköy'de promental satanist olan Kara lakaplı birinden öğrendiğini anlatıyor. Bu arada promental satanist demek şeytan kilisesinin öğretilerini bilen, uygulayan ve eski pagan inanışlarına saygı duyan bir tarikat. Ataköy'de bir baruthane fabrikasında şeytan kilisesi kurduklarını ve kedi, hatta yavru kedileri kurban ederek şeytana ulaşmayı başardıklarını anlatıyor. Engin bunları dinliyor ama inanmıyor. Engin Ömer'e Marit bana senin bana inanmadığını söylüyor. Daha sonra ise elini cebine atıp fotoğrafları gösteriyor. Fotoğrafta ekranda yansıttığım üzere Engin kedinin kafasını kopartmış, diğeri de başka bir arkadaşı. Fotoğrafların devamını yayınlayamayacağım ama devamındaki fotoğraflarda ise Engin kedinin kafasını yiyor. Oldukça kan dondurucu ve mide bulandırıcı bir şey. Arkadaşı da kedinin bağırsaklarını yiyor.
Yayınlayamayacağım başka bir fotoğrafta ise 6 kedinin varile koyulup yakıldığı görüntüler var. Baruthanede ise pentagram var. Her köşesinde mum ve ortasında çıplak bir kız. Her köşesinde de siyah kapşonlu kişiler var. Engin Ömer'e bir takım vaatler verip onu eğiteceğini ve şeytanın baş çırağı olacağını ama öncelikle kendisinin çırağı olması gerektiğini söylüyor. Ömer yine de şüpheci davranarak bana bunu ispat et diyor. Engin de yarın akşam baruthanede buluşacağız. Orada sana istediğin delili vereceğim diyor. Önce alkol ve uyuşturucu testine giriyorlar. Daha sonra ise mahkemede ifade verdiklerinde akıl sağlığı için hastaneye gönderiliyorlar. Ömer doktora anlatıyor. Saat akşam 10 gibi baruthaneye gittim Engin'le buluşmaya. Engin siyah ceket ve siyah kot giymişti. Üzerinde çeşitli dillerde yazılmış kağıtları ceplerime soktu. Nedenini sordum, anlatmadı. Bu gece hazır mısın diye sorduğunda hazırım dedim. Baruthanenin camından içeri bir ışık süzüldü ama içerisi çok karanlık. Engin cebinden çakmağı çıkardı. Yakmaya çalıştı ama çakmak rüzgardan dolayı yanmadı. Baruthanenin tam ortasına kadar karanlıkta etrafı görmeden yürüdük. Sonra Engin yerden kağıt aldı ve tutuşturdu. Daha önceden kullanılmış olan mumları tekrar yaktı. Daha sonra çantasını yere koydu ve mideniz bulanabilir, ölmüş bir kedi leşi çıkarttı. Cebindeki çakıyla kedinin kafasını kesti. Akan kanlarını siyah bir poşete doldurdu. Çok mide bulandırıcı bir şey. Yerdeki pentagramın üzerine beni çağırdı ve üzerine geldiğimde bana üstümü çıkarmamı söyledi. İki kaşımın üzerine, gözlerimin altına, burun deliklerime, çeneme ve son olarak da göğüs kafesimin ortasından göbeğime kadar kedi kanıyla şerit çizdi.
Torbanın ağzını düğümledi ve bu bize daha lazım dedi. Ben ayakta duruyordum. Engin de yıldızın etrafında dönüp bir şeyler söylüyordu. Birkaç dakika sonra geldiler dedi. Ve hazırız diye bağırdı. Ayakkabı ve çoraplarımı çıkarmamı söyledi. Ben de aynen yaptım. Paçalarımı sıvamamı ve onu takip etmemi söyledi. Baruthanenin hangi yönü olduğunu hatırlamadığım bir köşesine doğru gittik. Eğimli bir kapı gibi ufak bir delik vardı. Yanılmıyorsam 150-160 santim arası. Kuyu gibi bir yere geldik. Yanında demir merdiven vardı ve biz aşağı indik. Su birikintisi vardı ve ben o suya basıyordum. Burası baruthaneden daha karanlıktı. Mumla sadece belli bir mesafeyi görüyorduk. İçeride ise sadece nefes alışımızı ve kalp seslerimizi duyabiliyordum. Eko vardı. Birkaç dakika yürüdükten sonra Engin geldiğimizi söyledi. Ve elindeki mumu bana verip bu mumu göğüs hizanda tut ve burada bekle dedi. Onlar hazır olduğunda gelecek. Ben yukarıda olacağım. Sakın burayı terk etme. Terk edersen seni ben bile kurtaramam dedi. Geldiklerini mum sönünce anlayacaksın dedi. Ve yanımdan yavaşça gitti. Heyecanlıydım. Korkuyordum ve bir de soğuk vardı. Birkaç metre önümden suda yürüyen bir ayak sesi duymaya başladım. Engin zannediyordum. Ve suyu biraz aşağıya indirip suya baktım. Su dalgalanıyordu. Ayak sesi önüme geldi ve kesildi. Öylece bekledim. Garip bir nefes sesi duyuyordum. Hırıltıya benziyordu. Mum söndü ve karanlıktaydım.
Demek o sensin.
Sesi ne erkek ne de kız gibiydi. İki kırmızı göz ve daha sonra onun arkasında başka bir iki tane kırmızı göz vardı. Aynı anda
İtaat et.
diye bağırıyorlardı. Kulaklarımda nefeslerini hissettim. Kolum istemsizce kalktı. Kolum yanıyordu ama acımıyordu.
Bileklerimden dirseğime kadar yanık izine benzer bir çizik oluştu. Sonra bir anda kayboldular. Kendime geldiğimde baruthane kapısında dışarıdaydım. Engin içeriden çıktı. Ana caddeye kadar hiç konuşmadık. Daha sonra bana benim çırağımsın ve bana itaat ediyor musun diye sordu. Kabul ettim ve daha onlarla görüşmedik. İfadede geçen görüşmedik dediği kişiler şeytani cinler. Doktor Ömer'in anlattıklarına inanmıyor ve akıl sağlığı tamdır raporu veriyor. Zinnur'u da Engin buluyor. Ortaköy'de bir caminin önünde. Bunların üçü de komplekslerinden dolayı kendilerini dışlanmış hissediyorlar ve özgüven eksiklikleri var. Zinnur'unki ise aşırı kilolarını gizlemek için siyah giyiyor ve herkese satanizmden bahsediyor. Ortaköy'de bir caminin orada oturuyordu ve Engin bunu fark edip bu o diyor. Ömer kim olduğunu soruyor ve Engin de bizi arayan kişi o diyor. Daha sonra yanına gidiyorlar ve Engin kulağına bir şey söylüyor. Daha sonra da beraber bir kafeye gidiyorlar. Engin Ömer'e anlattıklarını anlatıyor ve Zinnur'a Ömer benim çırağım, sen de Ömer'in çırağı olacaksın. Kabul ediyor musun diyor. Ömer Engin'in kulağına eğilip bir şeyler söyleyince Engin yarın akşam baruthanede saat 10'da itaatini göstereceksin diyor. Zinnur da kabul ediyor ve Zinnur doktora anlatıyor. Baruthaneye akşam saat 9'da gittim. Heyecandan uyuyamamıştım. Efendimizle tanışacağım ilk gündü. 9.45'te Ömer ve Engin geldi. Beni baruthanede pentagramın tam ortasına çıplak bir halde yatırdılar. Ellerimi ve ayaklarımı her yıldızın bir köşesine gelecek şekilde ayırttılar. Kapşonlarıyla kafalarını örttüler.
Çantadan üzerinde garip yazılar olan bir bıçak ve canlı bir kedi çıkardılar. Engin Ömer'e kediyi ve bıçağı verdi. Engin pentagramın etrafında dönerek bir şeyler söyledi ve Ömer'e dönüp kedinin kafasını kesmesini söyledi. Ömer yapamadı. Engin alıp kesti. Kedinin tüm kanını kadehe doldurdu ve Ömer'e soyun dedi. Ömer her şeyini çıkardı ve Engin şimdi Zinnur'u kurban edeceksin dedi. Daha sonra Engin kulağıma eğilip merak etme, Ömer'le değil onlarla ilişkiye gireceksin dedi. Onlar Ömer'in vücudunu kullanacak dedi. Ömer'in saçlarını tutup kafasını geriye doğru çekti ve kulağına bir şeyler söyleyerek kadehteki kanı içirdi. Kadehin yarısını Ömer, diğer yarısını da ben içtim. Ömer garip sesler çıkararak anlamsız, bilmediğim bir dille konuşmaya başladı. Hareketleri bir garipti. Engin Ömer'e dönüp hizmetkarınızız efendim dedi. Ömer o anda benimle ilişkiye girdi. Korkudan bayılmışım. Uyandığımda yanımda kimse yoktu. Ömer'le Engin baruthane dışında şarap içip gülüşüyorlardı. Üzerimi giyip yanlarına gittim. Ve Ömer beni görüp aramıza hoş geldin çırak dedi. O anki mutluluğumu anlatamam dedi Zinnur Gülşah Dinçer. Şehriban Coşkunfırat. O da bir arayış içerisindeydi. Arkadaş çevresi fazla yoktu. Ama ailesiyle ilişkileri iyiydi. Hayat doluydu. Zinnur'un sıcakkanlılığı ve Ömer'le Engin'in muhabbetleri Şehriban'ı etkiliyor ve sürekli beraber takılıyorlar. Engin, Ömer'e artık yeni bir kurban gerektiğini, Bu seferkinin bir kız olacağını söyler. Engin Zinnur'u arar ve paramız kalmadı, hemen buraya gel der. Zinnur elinde şaraplarla gelir ve oradan bir ormana giderler. Yanlarına Şehriban'la gelir. Muhabbetin ortasında Engin bir anda durup birazdan deprem olacak. Efendimiz kurban istiyor der. Ardından 5.8'lik bir deprem meydana gelir. Daha sonra Engin Şehriban'a Efendimiz seni seçti der. Ve Ömer bir anda Şehriban'ın boğazına yapışarak boğmaya başlar. Engin yerde yatan Şehriban'ı tekmelerken Zinnur da cebinden bıçak çıkarıp Şehriban'ı bıçaklar. Polis kayıtlarında Ömer'in Şehriban öldükten sonra Şehriban'ın ölmüş cesedine tecavüz ettiği delil var. Türkiye'de birçok pasaja ve iş yerlerine baskınlar düzenlendi. Polisin yaptığı baskında 8 kişilik satanist grubun şeytan için kendini kurban etme girişimleri polisin baskınıyla son buluyor. Üstadlarının ise Engin olduğunu ve şeytanın onu beklediğini söylüyor. Engin mahkemede yaptıklarından pişman olmadığını ve efendilerine hizmet ettiğini, şeytanın da onlara teşekkür ettiğini söylüyor. Bunların üçü de müebbet hapis cezası alıyor. Zinnur hapishanedeyken namaz kılıp tövbekar kılığına giriyor. Diyarbakır'da o dönemlerde PKK itirafçısı biriyle mektuplaşıyor ve Zinnur savcılıktan Diyarbakır'a gönderilmesini istiyor. Savcılık kabul ediyor ve Zinnur Diyarbakır'da bununla evleniyor. Daha sonra da şiddetli geçimsizlikten ayrılıyor. Zinnur kanunlardaki bir açıktan faydalanıp hapisten 35 yaşında çıkıyor. Şehriban'ın ailesi durumu öğrenince bir tazminat davası açıyor ve Zinnur yurt dışına apar topar kaçıyor.
Şehriban'ın ablaları dedektif gibi iz sürüp Zinnur'un Facebook hesabını buluyorlar ve bunu takip ediyorlar. Zinnur İsviçre'de kendisine şeytani bir tarikat kurup orada kendini üstad olarak gösteriyor. Ve evet, insanlık tarihinin yine bir kara yüzü, yine bir onlarca vahşi cinayet. Bu cinayetlerin bir insan veya bir hayvan olmasının kesinlikle bir önemi yok. Yüce Allah'ın yarattığı bu dünyada insanoğlunun bu derecede vahşi ve merhametsiz olması kesinlikle bir insanlık suçudur. Neye inanırsanız inanın, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister ateist olun. Ama Satanizm şu dünyadaki en karanlık ve en korkunç.